Sağ tarafta bir dik üçgen mevcut. B C D doğrusal olduğu için C'nin sol tarafı da doksan derece olur. O zaman sol tarafta da bir dik üçgen elde ettik. İsmi olmayan kenara bir isim verelim. Yani A C'ye de B dedik. Sol tarafta Pisagor bağıntısını yapıyorum. Hipotenüs x karesi eşittir. Dik kenar B karesi, diğer dik kenarda iki karesi dört. Sağ tarafta Pisagor yapıyorum. Dik kenar dört. Pardon, hipotenüs dört. Bunun karesi eşittir. Dik kenarlar B ve x. B'nin karesi ve x'in karesi. Kırmızıda küçük bir düzenleme. B kare sağ tarafta kalsın. X kare eksi dört eşittir B kare. dördü öbür tarafa attık. Yeşilde küçük bir düzenleme. X'i öbür tarafa atalım. on altı dördün karesinden geldi. Eksi x'in karesi eşittir B kare. Dikkat ediniz. B kare, B kare. İki ifade birbirlerine eşittir. X'in karesi eksi dört eşittir on altı eksi x kare. Eksi x kareyi sol tarafa atarsam iki x kare. Eksi dördü sağ tarafa atarsam yirmi. X kare buradan on. X ifadesi kök on olarak bulunur. E şıkkı. üç, beş ve altı uzunluğu veriliyor. Bizden B E uzunluğu istenmektedir. Kendine has bir çözüm yöntemi var. A D uzunluğuna dikkat ediniz. Kırmızı uzunluk. Bunu paralel olarak B'den itibaren bir kere daha çiziyorum. Aynısını, bu da altı uzunluğunda. Bir de yeşil uzunluğumuz var beş. beş uzunluğu. Aynı şekilde devamını paralel olarak E D'den çizdik. Bu da beş uzunluğunda ve doksan derecemiz aşağıya yansıyacaktır. Tüm şekiller paralel çizildiği için kırmızı ve yeşiller. Büyük şekle bakınız. Bizden siyah doğru istenmektedir ve bir dik üçgenin hipotenüsüdür. Dik üçgen ise altı, sekiz ve on olacaktır. İstenen uzunluk on, hipotenüs B şıkkı. iki, dört ve sekiz uzunluğu veriliyor. A E ile E D'nin toplamlarının en küçük değeri istenmektedir. Kendine ait bir çözüm stili olan bir sorudur. Öncelikle A ve B isimlerini verelim. Bizden istenen A artı B'nin en küçük değeri. ikiyi uzatıyorum. Kendisi kadar. Bu da iki oldu. Aynı şekilde yeşil ifade, yani E D ifadesi de buraya yansıyacaktır. O da B olacak. Görmüş olduğunuz gibi bizden istenen siyah doğrunun ta kendisiydi.
A artı B oldu. En kısa mesafeyi bu şekilde bulabilirim. ikiyi yan tarafa gene simetrisini alıyorum sol tarafa. Bu şekilde. Bu da iki. Dikkat ediniz, mavi uzunluk, B C uzunluğu, sekiz uzunluğu. Bunu da aşağıya simetrisini alacağım. Paralel olarak. Bu da sekiz. Ve doksan derecelerde paralelliklerden ötürü aşağıya yansıdı. Büyük üçgenim yani A artı B altı, sekiz ve on olacaktır. C şıkkı toplamları en küçük değer olarak ondur. Bir üçgenin üç kenarı da biliniyor. Bizden bir açısı istenmektedir. Pisagor teoremi uygulanabilir mi ona bakalım. Normalde doksan derecesi yok. Şöyle bir pratik bir metot var. İki kenarın mesela üç ile kök on üçün karesini alıp topladığımızda diğer üçüncü kenarın karesine eşit oluyorsa bu ilk ikisinin arası doksan derece demektir. Bir kere daha gösterelim. Bu sefer çözüm olarak başka kenarları seçiyorum. Yani üç ve ikiyi alalım. üçün karesi, ikinin karesi toplandığında emin değiliz daha. Kök on üçün karesine eşit oluyorsa, eşit mi diye inceleme yapıyorum. O zaman ilk ikisinin arası doksan derece diyeceğim. Bakalım. dokuz, dört, kök on üçün karesi on üç. Toplamları on üç ve on üç birbirlerine eşit. O zaman üç ve ikinin arası doksan derecedir. üç, iki, aradaki açı doksan, alfa. E şıkkı. Bol miktarda kenar biliniyor. Bizden x istenmektedir. Yukarıdaki kırmızı üçgene dikkat ediniz. Tanıdık üçgen mi acaba? beş, on iki, on üç. beş, on iki, on üç üçgeni bir dik üçgendir. beş ile on ikinin arası doksan derece olacaktır. A köşesi doksan derece olarak bulundu. Büyük üçgene bakınız. on iki, dokuz ve x. Bir Pisagor bağıntısı yapalım. dokuz, on iki ve x'in karelerinden elde ederim. Daha pratik metot. üç, dört, beşin acaba katları mıdır? üç katı oluyor mu? üç katı dokuz, on iki, on beş olacaktır. Tam da istediğim gibi oldu. X ifadesi on beş. A şıkkı. Şeklimizin sadece bir tane kenarı bilinmiyor. Bize de o soruluyor. Tüm kenarlar biliniyor. Özel üçgenlerden faydalanmam lazım. Herhangi bir doksan derecede yok, dikkat ediniz şeklimizde. üç, dört, beş üçgeni ki bunun katlarına bakacağım. Veya beş, on iki, on üç dik üçgeni. Bir başka meşhur dik üçgen yedi, yirmi dört, yirmi beş. Bir başkası sekiz, on beş, on yedi dik üçgenleri. Dikkat ediniz. üç, dördün, beş, on ikinin, yedi, yirmi dördün ve sekiz, on beşin araları da hep doksan derece olur. Soruma bakıyorum.
Sol taraftaki şekil sekiz, on beş, on yedi. sekiz, on beş, on yedi. sekiz ile on beşin arası doksan derece olacak. doksan derece oldu. Bu doksan sağ tarafı da yansır. Doğrusal olduğu için. Kırmızı üçgenim yedi, yirmi beş, dik kenar yirmi dört olacaktır. Diğer meşhur dik üçgen. A şıkkı. İki tane doksan derece açısı olan bir dörtgen veriliyor. Bir kenarı sorulmaktadır. Ortada bir üçgen yok. O zaman biz de üçgen oluşturalım ve Pisagor bağıntısını kullanalım. A'dan C'ye bir doğru çizdim. Hem sol tarafta bir üçgen oluştu, kırmızı üçgen, hem de sağ tarafta bir yeşil üçgenimiz var. Önce kırmızı üçgenle, ki A C uzunluğunda bir B diyelim, B'yi bulalım. dördün karesi, beşin karesi, dik kenarlar eşittir B'nin karesi. on altı, yirmi beş toplamları kırk bir. B kare, B buradan kök kırk bir olarak bulundu. Kök kırk bir. Şimdi yeşil üçgenimizde dik kenarlar x ve altı. X'in karesi altının karesi. Kök kırk birin hipotenüs karesi. kırk bir oldu. otuz altı öbür tarafa geçerse beş kalacak. X kare eşittir beş. X buradan kök beş olarak bulunur. B şıkkı. Bir dörtgen şeklimiz var. İçinde üç tane doksan derece var. Fakat Pisagor yapabileceğim bir durum söz konusu değil. Dik üçgenler yok. Ekstra doğrular çizerek dik üçgen elde ediyorum. A'dan E'ye bir doğru, E'den D'ye bir başka doğru. İki tane dik üçgen elde ettim solda ve sağda. Bunları kullanabilmem için yeşil ifade benim için çok önemli. Dikkat ediniz. Şu üçgen, kafası sivri olarak aşağıda bulunan üçgen, yani A E D üçgeni. İnen dik, inen dik. Kenar ortay olmuşsa o zaman bu ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgen. Bu ifadelere de B B diyelim. B B. Şimdi sol taraftaki dik üçgenden Pisagor bağıntısı. X kare, ikinin karesi dört, B kare. Sağ taraftaki dik üçgenden B kare eşittir üçün karesi dokuz, kök üçün karesi üç. B kare eşittir on iki oldu. B kare, B kare. İki eşitliği kullanırsam x kare artı dört eşittir on iki olmak durumunda. X kare sekiz, x buradan iki kök iki olarak bulunur. C şıkkı.